Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin üzerine konuşacağız. Önemli birkaç gelişme var. Fransa ve Binance tarafında önemli gelişmeler tekrardan yaşanmaya başladı. Bunların detaylarını incelerken Shiba ve Baby Doge'a da ufak bir değiniş yapmaya çalışacağım. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok sevinirim. Sizler için özel videolar, özel içerikler üretmeye çalışıyorum. Destekleriniz benim için önemli. Bitcoin fiyatlarıyla başladığımızda arkadaşlar dün 24.000 bantlarına kadar ulaşan Bitcoin'in an itibariyle 25.500 dolar bantlarında devam etmesi ve yukarı yönlü hareket etmesi bizim beklentilerimiz içerisinde yer alıyorken Binance ve Fransa tarafında önemli gelişmeler gündeme geldi ve bu gelişmeler de tabii ki yatırımcıları panik durumuna, panik havasına soktu diyebiliriz. İlk olarak baktığımız zaman gördüğünüz gibi bu haber bizlerle paylaşılıyor ve burada Binance ve CZ aracılığıyla kriptoya karşı düzenlenmiş saldırı var gibi gözüküyor. Güçlü kalın diyerekten bir tweet atılmış durumda arkadaşlar ve bu haberin detayına da baktığımızda Venture Guru tarafından hızlı bir şekilde çevirelim. Binance kara para aklama iddialarıyla Fransa'da soruşturma altına geldiğini burada bizlere sunuyor ve bu haberin detayları da bizlerle paylaşılmış durumda. Burada arkadaşlar Binance borsasının yeniden soruşturma altına girdiğini ve Binance'e yönelik önemli bir saldırı iddiaları ortaya atıldığını görüyoruz. Binance'in kara para aklama iddiaları da tekrardan gündeme geliyor ve Fransa'da soruşturma altında olduğunu da burada bizlerle birlikte görmüş bulunuyoruz. Binance dijital varlık hizmetleri yasa dışı sağlanması ve ağırlaştırılmış kara para aklama eylemi nedeniyle soruşturma altında olduğunu burada bizlere belirtiyor ve Binance aleyhindeki iddiaları bir yandan dijital varlık hizmet sağlayıcısı olarak faaliyet göstermenin yasa dışı uygulama eylemleri, yatırım operasyonları, gizleme, dönüştürme ve rekabet yoluyla ağırlaştırılmış kara para aklama eylemleriyle ilgili olduğunu da burada bizlere belirtilmiş durumda. Ve Binance'in 2022 yılında Fransız müşterilerinin yasal çerçevenin dışında tuttuğunu şüphelenen açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Şubat 2022'de hükümetin mali suçla mücadele kolu olan SEJF'ye sevk edilmesine yol açtığını doğrulayan açıklamalar da burada bulunuyor. Arama sırasında toplanan belgeler ve bilgisayar unsurlarının artık derinlenmesine bir çalışmanın konusu olmasını gerektireceğini de bizlere özellikle sunulmuş durumda. Binance üzerindeki SEC davalarının ardından buna yönelik bir iddiada gelmesiyle birlikte arkadaşlar Binance'in işleri iyice zora sokulmasıyla birlikte gerek Bitcoin'deki genel kriptodaki gerileme ihtimallerinin yanı sıra da yatırımcılar iyice şüphe durumuna, şüphe olayına, panik olayına bürünmüş durumda. Bunlara da takip etmemizde gerek olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında da arkadaşlar Hong Kong tarafında bir gelişme var. Hong Kong hükümetinin bankaları kripto endüstrisinden müşterilerine daha anlayışlı olmaya çağırdığını bildiren açıklamalar da var. Hong Kong ve Çin tarafları bizler için önemliyken arkadaşlar Haziran ayındaki bu gelişmeleri ardında bırakacak Binance davaları gibi, SEC tarafından hamleler gibi önemli gündeme gelen olaylarla birlikte Hong Kong, Çin, Pekin gelişmeleri de arka planda kaldığını da belirtebiliriz.
Bunun yanında arkadaşlar Shiba gerçek varlıkları için yenilikçi bir işbirliği stüdyosu olan Shiba Calls'ı başlattı diyerekten bir gündem bugün dün akşam saatlerinde bizlerle paylaşılmış durumda. Belki de Kusama'nın paylaştığı tweet bunu içeriyordur diyerekten de bir incelemeye baktığımızda gerçek varlıklar için yenilikçi bir işbirliği stüdyosu olan Shiba Calls'ı başlattığını Shiba Inu tarafından bildirilmiş durumda arkadaşlar. Başarabileceğiniz her şeyi yazdırın sloganıyla takma adı baş geliştiricisi Shytoshi Kusama'nın liderliğinde Shiba Inu geliştirme ekibinde en son olarak Shiba Calls hizmetini bizlere sunduğunu belirtiliyor. Ve burada arkadaşlar tabii ki detaylardan fazlasıyla bahsedilmiş arkadaşlar. Kripto para endüstrisi türünün ilk örneği olan bu devrim niteliğindeki hizmet Amerika'nın çok uluslu teknoloji devi HP ile ortaktır ve HP'nin en yeni 3D baskı teknolojisini kullanarak ürünlerin basılmasından sorumludur diyerekten açıklamalar ve detayları burada görüyoruz. Shiba Army tarafındaki gelişmelerin ve bunların nelere yol açabileceğini de bizlere uzun uzun anlatılmış durumda. Gördüğünüz gibi Shiba Calls tarafındaki gelişmeler de bu yönde yaşanacaktır. Shiba Calls resmi logosu olarak da bunu Kusama tarafından paylaşılmış durumda. Bunun yanında Baby Doge hareketliliği tabii ki bekleniliyor arkadaşlar. Hala Baby Doge tarafındaki gelişmeler bizler için beklenirken bir sonraki boğa piyasası harika olacak. Baby Doge gerçekten tekrar yükselecek ve Binance'de listelenecek beklentileri burada görüyoruz arkadaşlar. Baby Doge da tabii ki yatırımcılarının merak ettiği coinlerden bir tanesi ve yükselmesi beklenen coinlerden bir tanesi. Buna yönelik gelişmeler oldukça da sizlere bildireceğiz arkadaşlar. Ekstra olaraktan şunu da belirtmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi Binance tarafındaki gündemin Twitter'da da fazlasıyla popüler olduğunu görüyoruz. Buna yönelik gelişmeleri oldukça da sizlere yine aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.